Heh.
Çek beni.
Şimdi bir daha çekiyoruz. Dakikamız bittiği için bir daha yapıyoruz. Şimdi
Yumurtlama şakası yapacağım.
Aa, tabii ki de bu araba buraya düştü. Çok karanlık. Ama biz ışığımızı açmıştık. Kapalı.
Zombilerin yüzünden arabalar çarptı.
Yaveş'in tableti burada. Allah, camı kırılmış arkadaşlar. Arabanın camı. Böyle bir şey olamaz.
Saklıyoruz.
Bunları saklıyoruz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Burada balon var. Bakın buradaki araba.
Arabam parçalanmış.
Şu an bir dakika çekebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bay bay diyeceğiz. Bir dakikamız bitiyor. Bir dakikamız bitiyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Hatta.